Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmit'in köylerinden yer aldım. Ee, yalnız burada yerleri işaretliyordum. Bu haritacılar geldi. Bizim arsanın yerlerini belirlediler. Onları boyuyordum. Demir çubukları, çaktığımız demir çubukları boyuyordum. Ama burada bir şeyle karşılaştım. Burada küp var. Ahmet burada, buraya, burada küp kırmışlar. Bak.
Küp ne?
Tarihi eser küpler var burada. Bak.
Ne ne kır ne var?
Bak tarihi eser. Burada küp açmışlar. Kameradan bak oğlum. Bak burada küp açmışlar. Ver o şey, telefonu bana. Köyün ismini vermeyeceğim. Sonra bu maden, bu ne arıyorlar işte defineciler. Bu kuşçulardan da beter. Sonra dinamitle minamitle gelirler buraları uçururlar vallahi. Maden bulacağız, altın bulacağız, tarihi eser bulacağız diye. Yerini söylemiyorum. Bakın küp parçaları. Vay be. Acaba içinde ne vardı? Ne küpüydü bu? Değil mi? Burada bu küpü parçalamışlar. Şu keseri al. Çıkalım yavaş yavaş.
Para eder mi şu anki hali o küpü?
He?
O küpü şu anki hali para eder mi?
Eder.
Alsana.
Bilmem, Allah, Allah bilir kaç yıllık o. Ya cinli ise?
Ya ne diyeyim baba ya.
Ya cinli bir küpse? He? Köpek mi? Ulan karımı köpekler yiyecek ha.
Gel baba.
Ahmet bak çubuğa şey yapma, kırmızı boya şey yapar.
Orada bir sürü köpek var.
Bir sürü köpek mi var aşkım orada?
Vallahi buraya kaçtım.
Ha.
<laughs> Çok korktum.
Dur boya te tenekesini yıkmayın. Allah. Abiler. Bu alanı aldım. Burada ağaçlar vardı. Bunları böyle biçtirdim. Burası açıldı. Bu parsel bizim. Oradan bir başlıyor şu demir çubuktan. Boyayacağım onları şimdi. Demir çubuk, demir çubuk. Bu alan şu ağacın dibine kadar bizim. Nasıl kuş uçurmaya müsait mi? Uyar mı bize? Ondan sonra bir parselde şu yan taraftan aldım işte biraz önce tarihi eserin çıktığı yerden aldım. Allah nasip kısmet ederse e, Emekli de buradayım. Allah nasip kısmet ederse.
İnşallah olursun baba burada.
Ne diyor?
Burada olursun.
Ne dedi?
Emekli de yaşar mısınız burada?
Yok öyle bir şey.
Yani Ahmet evlendikten sonra karı koca yaşarız. O kabul.
Evlenmeyeceğim. Ben ne çocuk geçindireceğim.
Ama evlenmeye de niyeti yok bunun yani.
Sen besle beni.
Nasıl yapacağız?
E lafa geldi mi ekmek şu kadar. Ekmek pahalı, buğday pahalı.
Yapacak bir şey yok.
Sen ben üretmezsem kim üretecek? Üreteceğiz burada işte.
Umurum dışı.
Ay hiç, sen gel yaşa, ben oğlumla kalırım Gebze'de. Sen de burada yaşa.
Kocaman boyun kadar oğlum var. İki keçi güdemeyecek misin?
Hayır efendim.
He?
Yok. Sen burada yaşa, biz Ahmet'le kalırız.
İki keçi iki koyun güdemeyecek misiniz?
Hayır. Ben gelmem buraya temelli.
Baba bana burada bir pist yaptırırsan olabilir.
Sen beni kandırdın. Hafta sonları geleceğiz dedim.
Bak.
Şimdi temelliye çıkıyorum işi dışı.
Bak. Bak.
Hayır.
Şimdi seni denedim. Peşinden gelirim bir ol demedin. Orada altın buldum, küp buldum. Artık ne bileyim.
Yok, yine gelmem.
Ben Birol Ukrayna Rusya yolcusu.
Ya Akif de bulsan gelmem. Sen, aa Birol, sen beni hiç tanımamışsın. Ben, ben hiç parayla işim olur mu benim?
Aa gördü Ahmet küpü, bak altın buldum orada. He, olmaz. Seni denemiştim, sen gelmem
Hadi hadi yemek yemeye gideceğiz daha, hadi.
gelmem dedin. Sen bilirsin. Ben seni denemiştim. Halbuki altın buldum ha.
Vallahi burada gömü de bulsan gelmem ben.
Ben yarın Ukrayna, pişş, Rusya.
Aa canıma minnet. Oh, biraz da onlar uğraşsın seninle. Hey.
Ahmet sallama onu bak. Keserim. Bakın arkadaşlar, inşallah yeri beğenmişsinizdir. İzmit'in bir köyü burası. Şimdi köyün ismini vermeyeceğim. Defineciler buraya dinamitle, matkapla gelirler. Vallahi diyorum küp çıktı, kız gülüyor ha.
Getireyim mi?
Ya Birol, Birol lan.
He?
Getireyim mi altını?
Ba- gülüyor he.
Baba altını getireyim mi?
Birolcum üşüdüm, hadi gidelim.
Lan zengin olduk zengin. Kur'an çarpsın. İnanmıyor ha.
Altını getireyim mi?
He?
Altını getireyim mi?
Yok bırak tamam.
Allah ya.
Zor günlerde kullanacağız. Orada kalsın.
Ne zor günleri baba.
Hadi. Abiler beğenin. Beğenin. Lütfen beğenin.
Evet baba.
İleride dostlarımızla, <laughs> arkadaşlarımızla, sevdiklerimizle güver, kuş uçuracağımız yer burası inşallah, değil mi?
Aynen, aynen.
Değil mi?
Ha, tamam.
Hafta sonları gelir uçurursun.
Tamam öyle oldu. Öyle oldu.
Hafta sonları gelir uçururum.
Öyle oldu baba.
Evet hafta. Vallahi ben çalışıyorum. Ben işimi bırakıp buralara gelemem.
Sen?
Sence?
Nankörler.
Ya yürü git ya.